Merhaba. Bugün kapari turşusu yapacağız. Dün kaparilerimizi toplamıştık. Bugün mutfağımıza getirdik. Şimdi onları ayrı ayrı hem turşu yapacağız hem de filizlerinden kurutup çay yapacağız. Kaparilerimiz burada. Tomurcuk ve karpuz ayrı ayrı ayıklayacağım ben onları. Karpuzları ayrı, tomurcukları ayrı ve saplarını da gördüğünüz gibi filizlerin arasına koyuyorum. Yıkadıktan sonra bunu kurutup çay yapacağım bunlarla. Karpuzlarla kaparilerin tomurcuklarını ayrı ayrı temizledik. Bu karpuzları MS hastalığına iyi geldiği için bunu ayrıca yapacağım. Aslında birlikte de yapılabilirdi ama ben ayrı yapmayı tercih ettim. Şimdi kavanozlara koyuyorum kaparileri. Fazla büyük şöyle. Evet. Tam dolu dolu bir kavanoz oldu. Şuraya alalım. Diğerini de koyalım. Evet, o da bir kavanoz oldu. Her ikisi de birer kavanoz oldu. Kapaklarımız, yeni kapaklarımız var. Şimdi ben turşu aşamasında neler yapıyoruz onu anlatayım. Malzemelerimiz, kapari turşuları için kullanacağımız malzemeler aslında standart malzemeler. Siz bunları çoğaltabilirsiniz veya bu şekilde yapabilirsiniz. Malzemelerimize ikisine de birer tane sarımsağımız var. İkisi için birer çay kaşığı toz şekerimiz var. Birer tane sirkemiz var. Üzüm sirkemiz birer fincan. Birer çay kaşığı limon tuzumuz. Birer defne yaprağımız ve kalın tuzumuz olacak. Yaklaşık 1 ya da 1,5 arasında katıyorum ben. Siz bunu artırabilir veya azaltabilirsiniz. En sonunda da birer parça limon kesip üzerine kapatıyorum. Önce kaparilerimizi tıpkı zeytinde yaptığımız gibi kavanozun üzerine su koyuyoruz. İyi su koymak gerekir. İyi su koymamızda fayda var. Acılığı çıkması açısından 10 gün her gün suyunu değiştireceğiz. Yine aynı şekilde karpuzun da kavanozun içine su koyuyorum. Ağzını kapatıyoruz. Her gün suyunu değiştireceğiz. 10 gün sularını değiştirmiş oluyoruz. Ben bugün burada fazla zaman olmadığı için bu suları değiştirmiş olarak ben size anlatıyorum. Yani bu sular değiştirilmiş olarak düşünün. 10. gün sonunda aldığımız malzemeler vardı. Kullanacağımız malzemeler. Evet, biraz 10. gün sonunda birer sarımsağımız vardı. Hatta daha estetik olsun. Kavanozu boşaltalım. Çünkü sarımsağı en altına, yine defneyi de en altına, üzerlerine kaparileri koyuyorum. 10 gün suyunu değiştirdikten sonra bu kaparilerin rengi biraz sararacak, acısı çıkmış olacak ve turşu yapmaya hazır hale gelecek. Evet, dolu dolu oldu. Şekerimiz vardı. Bir çay kaşığı kadar şeker atıyoruz. Yine bir çay kaşığı kadar limon tuzu. Bir fincan sirkemiz vardı. Limonumuzu da keselim şimdi. Hazır hale gelsin. Evet, dolu dolu oldu. Bunun üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Normal iyi sudan kaynattığımız sıcak suyu ilave ediyoruz. Evet. Bunun üzerine asma yaprağı koyabilirsiniz ama sıcak su eklediğimiz için ağzını kapattığımızda biraz sallayıp ters çevirdiğimizde vakumlanmış olacak ve dolayısıyla hiçbir şekilde hava almayacak. Aynı şekilde kapari karpuzunu da aynı şekilde yapıyorum. 10 gün boyunca suyunu değiştirdikten sonra Biraz alalım. Sarımsağımız vardı bir tane. Bir tane defne yaprağımız vardı. Bir kaşık limon tuzumuz vardı. Yine bir çay kaşığı toz şekerimiz vardı. Ben zaten ölçüsünü de koymuştum. Üzüm sirkemiz vardı. Bir fincan. Onu da koyalım. Diğer kaparileri, karpuzlarını da ekleyelim. Şimdi sıcak su koyacağız. Unuttuğumuz bir şey kalmadı. Pardon, bir tane de limon demiştik. Diğerine de limon koyacağız. Evet. Gayet güzel oldu. Evet, kapatıyoruz güzelce. Evet, biraz çalkaladıktan sonra şeker ve limon tuzu, tuz eridi. Ters kapatıyoruz. Ters kapattıktan sonra soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra bunu serin bir yerde, buzdolabında da tutabilirsiniz veya güneş görmeyen karanlık ve serin bir yerde tutabilirsiniz. Bir ay sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi turşularımız. Harika görünüyorlar. Çok da lezzetli olacak. Emin olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.